Eh, daha önce istifa etmeyi düşündünüz mü? Düşündüm. Gel bakalım Muharrem dendiğinde düşündüm. Adaylıktan çekilmeyi düşündüm. Kamuoyu bunu nasıl algılardı? Şımarıklık olarak algılardı. Anlatamazdım diye düşündüm. Yuttum. Sonra Zonguldak mitingini yapacaktım. Bana destek veren on dört milletvekilini tırpanladılar. Listelere koymadılar. Hiçbir gerekçeleri yokken. O gün adaylıktan çekileyim dedim. Çünkü iyi niyetli değil bunlar dedim. Beni mecburiyetten aday yaptılar. Ama şimdi bana selam veren herkesi listelerden atıyorlar. O gün adaylıktan çekileyim dedim. Düşündüm. Vazgeçtim sonra. Hadi sabır dedim. Ya sabır dedim. Ya sabır dedim. Sonra kampanya döneminde çuval çuval resimlerimi asmadılar. Örgütlere talimat verip sanki adaymış gibi Sayın Kılıçdaroğlu'nun fotoğraflarını astılar. Bir ile gitmiştim. Her taraf Kılıçdaroğlu'nun resmiydi. Cumhurbaşkanı adayının resmi yoktu. Ya aday benim. Seçilirsem ben seçileceğim. Orada ya sabır dedim. Seçim gecesi sistemleri çöktü C H P Genel Merkezi'nin. Dört genel başkan yardımcısı çıktı. İkinci tura kaldı dediler. Ellerinde hiçbir veri yoktu. Bana hiçbir şey veremediler çünkü. Sabahında istifa etmeyi düşündüm. Ya sabır dedim. Seçimden elli altı gün sonra seçim değerlendirme toplantısı yaptılar Abant'ta. Beni çağırmadılar. Ya, seçim değerlendirme toplantısına beni çağırmamaları ya olacak iş değil. Aday benim, Cumhurbaşkanı ben olmadan nasıl değerlendiriyorsunuz? Benim sırtımdan geçti o yük. yüz yedi mitingi yapan Muharrem İnce beni o toplantıya çağırmadılar. Hadi dedim istifa edeyim, çekileyim gideyim bu partiden. Ya sabır dedim. Saraya giden C H P'li var dediler. Saraya giden C H P'liden sonra geldik saraydan para alan C H P'liye. Kim bu? Ben sert çıkınca Muharrem İnce'yi kastetmedik dediler. Ve artık burama geldi. Burada siyaset yapma şansım yok.